Bilgi afişi dikkate alındığında öncüllerde yer alan ifadelerden hangilerine ulaşılabileceği sorulmuştur. Bilgi afişimize baktığımızda arıların çiçek çiçek dolaştıktan sonra çiçek özlerini kovanlarına getirdiği belirtilmiş ve kovan içindeki nem dengesini sabit tutmak, birbirlerine yol tarif edip yön tayin etmek için çalıştıkları ifade edilmiştir. Bal arılarının bal yapma serüvenini Yüce Allah Nahl Suresi 68 ve 69. ayetlerde şu şekilde ifade etmektedir. Rabbim bal arısına dağlarda, ağaçlarda ve hazırlanmış kovanlarda yuva edin, sonra her çeşit üründen ye, sonra da Rabbin işleme için gösterdiği yollardan yürü diye vahyettiği ifadesiyle arıların belirli bir düzene göre hareket ettiği yargısına ve balın bazı aşamalar sonucunda elde edildiği yargısına ulaşılabilir. Aynı zamanda karınlarından insanlara şifa olan çeşitli renklerde bal çıkar ifadesiyle de arıların iş bölümü sonucunda oluşan balın insanlar için fayda sağladığı ifade edilmiştir. Dolayısıyla verilen bilgi afişi dikkate alındığında öncüllerde yer alan ifadelerin tamamına ulaşılabilir. Doğru cevap D seçeneğidir.